Ben asgari ücreti soracağım sana.
Yok. Ben vallahi ben asgari ücreti bilmem de emeklinin maaşı on para yani, açık söyleyeyim.
Abi üç bin beş yüz lirayla nasıl geçiniyor?
Emekliye para... Yo, ben dört bin altı yüz lira alıyorum vallahi, ben kirada değilim. Kiracım da var. Bir de kiracıları çok kayırıyor bu adam. Bak şahsen ben oy vermem. Vallahi de vermem.
Kiracıları nasıl kayırıyorlar abi?
Ne diyor ki yüzde yirmi beş arttıracağım. Babası benim evimi o mu yaptırdı ya? Kırılanı söküleni devlet yaptırsın o zaman giderken.
Şu anki enflasyonda kaç artış olması lazım abi sence?
Vallahi bilmiyorum da. Vallahi bilmiyorum. Benim emekli maaşı en az sekiz on bin lira olması lazım.
Olur mu peki abi?
Olmaz ya, bu para vermez bu adam. A, a, samimi söylüyorum, vermez. Bak.
Kurumlar milleti soyuyor. Bak bu Vodafone'lar bilmem neler. Bilmem. Ya adına senin bir borç çıkartıyor kardeşim.
Bak ben sana bir şey diyeyim.
Benim değil diyorsun, icraya gidiyor. İcra ile uğraşıyorsun veya defi beladan parayı ödüyorsun. Bu Vodafone'lar, Turkcell'ler bilmem neler, Türk Telekom'lar. Ya senin hiç alakan yok. Sana borç çıkartıyor kardeşim.
Nasıl oluyor abi alakamız olmayan borçla?
İcra... Abi ya, tabii işte al benim adıma çıkardılar abi, Bahçelievler'den tanımam bilmem. Orada benim benim ikametgahım bu tarafta, oradan bana borç çıkarmışlar Türk şey internet. Ya kardeşim ben orada oturmuyorum, burada oturuyorum, hiç alakam da yok. Ya bu benim değil diyorum, anlatamıyorum kardeşim. İcraya gidiyor, icradan geliyor. Hadi icraya git uğraş. Ya kardeşim kim?
Ne oldu abi sonucu peki?
Netice öyle duruyor abi icrada.
Hala icralık mısın yani?
Yok abi, aynı bir tane de Turkcell'den var elli beş lira. Ya kardeşim kurumlar devleti al, arkasına almışlar, milleti soyuyorlar. Bak kurumlar devleti arkasına almışlar, soyuyorlar. Bu Vodafone'lar, Türk Telekom'lar, Turkcell'ler bilmem neler. Ya adına bir şey, senin adına bir borç çıkartıyor, ispatlayamıyorsun kardeşim. İspatlıyorsun da benim değil diyorsun ama herif icraya gidiyor. Sen yok be kardeşim, her tarafta sıkıntı var, olmaz olur mu sıkıntı?
Sadece sıkıntılar burada mı abi sence? Ekonomiyi nasıl görüyorsun abicim?
Ya ekonomi ekonomi kardeşim işte al beş lirayı on lirayı zor veriyorlar. Abi doğru söyledi, biraz önce bir şey söyledi ya. beşte ya doğru söylüyor kardeşim ya, asgari ücret seksen lira seksen beş ya beşini nereden buldun be kardeşim?
Hangisini çok şey söyledi abi?
Ya ne ince hesap yapmışsınız. Ama bu bu hükümetle alakalı değil. Gelen bütün hükümetlerde aynı olacak. Değişen hiçbir şey olmayacak kardeşim.
Neden abi değişen hiçbir şey olmaz?
Olmayacak kardeşim bunlar. Ya ben bu millete, bu devlete vatan aşkıyla, millet aşkıyla yanarak böyle hizmet etmek için gelecek bir adam göremiyorum. Sen görüyor musun?
E niye yok abi? Hep vatan millet deriz ama bu aşkla niye hiç çıkan biri olmuyor o zaman?
Ya sana vatan millet almıyor. Bak kardeşim benim boynumdan affedersin buraya kadar titanyum. Terör mağduruyum. Vücudum paramparça. yedi sekiz tane ameliyat geçirdim, hala da ameliyat istiyorlar. Tamam mı kardeşim? Şimdi yani ne diyeyim? Görüyorsun simaları, herkesi görüyorsun. Allah aşkına sen şunların gerçekten devlet, millet, vatan, senin benim aşkımla, hizmet aşkıyla geleceklerine inanıyor musun? Şöyle bir var mı öyle bir var mı öyle bir kuruluş?
Kimin olacağına bağlı aslında baktığımız zaman.
Öyle Yok be kardeşim, yok be kardeşim, ne alakası var? Hepsi üçkağıtçı, doğru söylüyor abi. Şu abi çok...
Peki abi bu hayat pahalılığını nasıl değerlendirirsin?
Ya bu hayat pahalılığı biraz da bizim, tamam mı? Artık Doyumsuzluğumuzdan.
Nasıl yani abi?
Kimse kusura bakmasın. üç liranın, beş liranın, on liranın peşindeyiz. Herif on liraya satıyor. Ulan gidiyor diyor ya, yirmi liraya koyalım, nasıl olsa alıyorlar. Yani bu büyük marketlerde de böyle, diğerleri de böyle, doyumsuzuz.
Marketler mi yapıyor diyorsun abi?
Ya sadece marketlerle alakalı değil ki kardeşim. Doyumsuzuz. Bir kere her şeyden önce kişiliğimizi, insanlığımızı kaybetmişiz.
Peki abi bu elektrik, su, doğalgazdaki doyumsuzlar kimler? Hadi buradakiler market, esnaf.
Vallahi de Vallahi, vallahi benimle alakası yok, seninle de alakası yok.
Benle de alakası yok. Buradaki doyumsuz. Hadi oraya doyumsuz dedik de buranın doyumsuzu kim abi bari?
Ya kardeşim kurumlar, bunlar da kurum. Kurum değil mi?
Çoğu özelleşti zaten.
Kurum. Kurum, kurum kardeşim, hepsi al bu. Bu kurum değil mi Vodafone? Veya Türk Telekom? Kurum değil mi bunlar?
Kendine kurumlar ama.
Kendilerine kurumlar, hepsi öyle kardeşim.
Yani özel.
Ortada bir şey yok. Zam yapmak için bir sebep yok ama onlar gene bir şekilde bir sebep bulup zam yapıyorlar.
Elektriği de mi onlar yapıyor?
Ya kardeşim yani sadece elektrikle alakalı değil ki bu.
Doğalgazı var, suyu var, mazotu var, yiyeceği içeceği var, kılığı kıyafeti var, ev kirası var.
Ya yok kardeşim, ben yiyeceğime içeceğime, içeceğime bak. Ya, ya kardeşim hepsi, hepsi var. Hepsi var.
Hepsinde baştan aşağı bir zam var. Bunun abi buradaki doyumsuzlar kim o zaman ya?
Abi kişilik erozyonuna uğramış insanlar artık. Yani kişilik erozyonuna uğramış. Yani sadece kendi menfaatlerini çıkarlar. Bunu kendi en yakınlarımızda da görüyoruz. Aile çevremizde de görüyoruz. Seni en ufacık menfaati için satıyor mu satmıyor mu?
Doğru.
O zaman sorma bana.
Biz neden menfaatçi olmaya başladık abi o zaman senin deyiminle?
Bilmiyorum abi.
Hani menfaatlere dedin bundan dolayı ama biz o zaman neden menfaat?
Vallahi bilmiyorum. Evet.
Yabancılara dokunulmazlık varmış, dokunulmazlık. Milletvekili mi oldu gelip de bu memleketin içinde?
Yabancıları bırak, hayvanlara bile dokanılmaz. Ya kardeşim evimin evimin altına kulübe yaptılar, hayvanı da tıktılar oraya.
Anlamadın ki abi, ben bu memlekete... Yok yok, elli senedir elli senedir vergi veriyorum.
Hayvan uluyor kardeşim. Diyorum ki hayvan hakkı var.
Bak elli senedir vergi veriyorum.
İnsanın hakkı yok.
Yani yabancı kadar kıymetimiz yok ya. Vallahi billahi bak.
Vallahi Türkiye'ye girerken Türkiye'nin kapısı han kapısı, çık dışarıya iğne deliği çıkamazsın. İğne.
Başka memleketi de göreyim buradan.
Ben gittim gördüm biliyorum. Türk olarak yaşadım kardeşim. Tamam mı? Çık Türkiye'den dışarıya.
Ne gördün abi çıkınca? Ne gördün çıkınca?
Efendim ne gördüm? Ne gördüm biliyor musun kardeşim? Ne gördüm? Bir kere dışarıya çıktığın zaman Türk pasaportun var mı kardeşim? İyi bir süzgeçten geçiyorsun. Yani dışarıya çıkmak senin için öyle o kadar kolay değil.
Nasıl? Çok kolay abi.
E neden abi çok kolay?
Ben de çıktım. Pardon, tane tane gidelim söyleyin tabii.
Ha, niye çok kolay? Türkiye han kapısı abi. Bu yıllardan beri böyle. Ölüm, ölüm ya adam ya adam sana bir şey söyleyeyim mi?
Pasaport vizeyi aldın mı çıkıyorsun abi.
Açlıktan kendi memleketinde kıvranıyor. Buraya geliyor. Adam burada geceleyin ya kardeşim Fatih'te karanlığın içinden biri çıktı. Allah rızası için herif kapkara kardeşim. Tamam mı? Ya gecenin on birinde de dilenilir mi? Ulan bizim dilencimiz bize yeter zaten anasını satayım. <laughs>
Buyur abi, sen bir şey diyeceksin.
Hani yurt dışı babında konuştunuz ya, ülkemizi herhalde biraz kötü babında görüyoruz.
Yok abim, yurt dışına çıktım ne gördün dedi.
Yurt dışında çıktığını gördün. Yurt dışı ülkemizden daha berbat.
Ne konuda?
Her konuda, ne konuda? Ekonomi.
En son ne zaman gittiniz?
En son pandemiden önce gittim.
Berbatlığına katılıyorum.
Nereye gittiniz?
Bütün Avrupa ülkelerine.
Bütün Avrupa. Ben de gittim abi.
Almanya, İtalya, Paris.
Ben de gittim. Ne gibi kötü mesela? Hani bildiğim için mesela konuşabilirim.
Kötülük şurasında bir şey var. Türkiye'de yaşamak Avrupa'da yaşamaktan daha rahat ve kolay.
Ne anlamda rahat ve kolay?
Babında, her konuda.
Hala boşuna şey etme bak.
Mesela abi bir örneklendir ya, spesifik bir örnek.
Bir daire on milyon olmuş ya, Allah'tan kork ya.
Para konusunda, para konusu, para konu, maddiyat konusunda Avrupa'da daha sıkıntı, Türkiye'de daha rahat insanlar.
Ha doğru da bak sekiz on milyon
Şu anda daha mı rahat Türkiye'de?
Tabii ki rahat.
beş bin beş yüz lirayla geçinebilir misin?
sekiz bin lira oldu.
Nasıl sekiz bin lira oldu? Daha açıklanmadı.
Şurasına, şurasına gel. Şura,
Bakan mısınız abi? Nereden biliyorsun sekiz bin lira olduğunu?
bir dakika, şurasına gel. beş bin beş yüz lira tutuyorsun bir tane on sekiz yirmi yaşında elemanı çalıştırıyorsunuz. Sana beş bin beş yüz liralık ne verecek bu adam? Hani sen sana çalıştığı an beş bin beş yüz lirayı kazanması lazım.
Siz on sekizden aldınız da kaç yaşındasınız?
Bir saniye, bir saniye.
Yok, kaç yaşındasınız?
yedi bin liraya geliyor o işçi. O işçi işverene yedi bin liraya geliyor.
İşverene olması önemli değil abi. Cebine girdiği kaç para?
Çok ya çok
Cebine girdiğini.
beş bin beş yüz lira.
Ha, biz neredeydik?
otuz beş kırk yaşında yaşayan da o beş bin beş yüz lirayı alıyor.
Avrupa'da. Avrupa'daydık değil mi? Avrupa'da, Avrupa kıyaslama konusunda.
Ne konuda? Biz Avrupa, biz kıyaslama yapmadık ki, ne gördün dedik abi.
Dedin ki ne gör? Ben şunu gördüm. Size söylüyorum. Türkiye'de yaşamak Avrupa'da yaşamaktan daha rahat.
Abi neyini gördün?
Her şeyini. Öyle olmasa rahat olmaz ülke.
pahalı hayat orada çok pahalı.
Mesela rahat.
Ya bunlara
Yok abi.
Pahalı.
bakma yani
Ne konuda
Orada pahalı.
Avrupa'da daha pahalı hayat.
pahalı?
Çünkü Avrupa'da ben
Neler pahalı mesela abi?
Her şey
sana
Ben de gittim abi, bak gittiğim yerlerden konuşalım istiyorsan.
pahalı. Mandalinasına, portakalına.
Avrupa'da açlıktan ölürsün. Şu abiye desem ki ya benim param yok, bana bir yemek ısmarla, ısmarlar.
Heh.
Avrupa'da öyle
Ismarlar.
Ismarlarım.
ısmarlar, ısmarlar.
Hadi soralım başkalarına abi.
Avrupa'da bu yok abi. Ya doğru söylüyor.
Soralım. Kime sorarsanız sorun.
Şeker fabrikaları ne etti? Şeker fabrikaları nereye gitti ya?
Arkadaşım benim param yok, bana bir simit alacak var mı diyen olsun.
Abi çok güzel bir şey söyledi.
Kimse geri çevirmez.
Tane tane.
Dayıoğlu şeker fabrikaları ne, ne
beş bin beş yüz lirayla gerçekten geçinilir mi?
Geçinebilir, geçinebilir.
Mesela bize bir az önce az önce bir tane dinleyelim mi?
İki kişi çalışır geçinir. İki kişi çalışır geçinir.
Az önce bir tane abi geldi. beş bin beş yüz lira diye adım ayın beşinde aldım dedi. Gösterdi yani. Şu anda kalan param diyor. Bugün ayın dokuzu beş yüz lira. Kiramı ödedim, faturalarımı ödedim. Beni diyor geçindirsene dedi. Geçindirebilir misiniz?
İki, iki, iki kişi çalışıyor on bin lira alıyor değil mi?
İki kişi çalışıyor on bin.
Tabii ki.
Bir dakika, kendi evin mi olacak?
İki kişi de çalışmıyormuş. Tek başına.
Siz zannediyorsunuz ki hemen bir kişiyi vurdun. Yıllardır çalışmış.
Kaç yaşındasınız?
kırk beş.
kırk beş. Bundan önce babanıza sorduğunuz zaman ben babama sordum. Babası onlara on kişi, on kişilermiş, on kardeşlermiş. Tek babam büyüttü dedi.
Ben şunu söyleyeyim size.
O zamanlar doğru muydu bunlar?
Bir tek şey, bir tek şey söyleyeyim.
Yok yok, doğru muydu bunlar?
Yok yok, siz nereye getireceğinizi anlamadım. Sorun anlamadım.
Hayır hayır.
Bak bak bir şey söylüyorum.
Önceden bir kişi çalışır, beş kişilik, on kişilik aileye bakar mıydı?
Bakıyordu tabii, doğru öyle.
Bakıyordu.
Şu anda neden bakamıyor?
Şu anda doksan yılında İstanbul'a geldim. dokuz tane de dairem var. Neden? Saçlarım beyazladı. Neden? Çalıştım, kuvvet ettim, çaba gösterdim. Ya benim dokuz tane dairem var. dokuz tane.
Benim de dört tane var ama iki, bir, bir milyon ben mi? elli, elli yedi senedir çalıştım, sırtımın emeğiyle aldım.
Tabii ki bak emek vermişsin.
Ama
Vermişsin. Alırsın.
Şimdi de alınır mı?
Alırsın.
Nasıl alınır?
Nasıl alırsın?
Tamam da biz elli sene çalıştık.
beş bin beş yüz lira kazanıyorsunuz, bir daire alabilirsiniz.
Şimdi çalışarak değil.
Yapma gözünü seveyim ya.
Sen ticaret çalışarak bir şeyler yapacaksın, üreteceksin ya.
Çalışarak.
Neden?
Bak bir tek şey söyleyeyim.
E herkes üretmeye kalkarsa çalışan kim olacak?
Ne demek çalışıyor? Her şeyin o zaman ona göre yaşayacak.
Kim çalışacak o zaman? Siz diyorsunuz ki patron olun alın.
Alacaksın, alacaksın.
Patron olduğunuz zaman alırsınız. Çalışan nasıl alsın diyorum.
Siz, size bir tek şey söyleyeyim. Bir tek şey söyleyeyim. Hani derler ya Fatih Sultan Mehmet Han on altı yaşına geldi, ülkeyi yöneltti ya. Herkes kendini kıya... Tabii ki yönetmedim. on altı yaşında babasına dedi ki ya ben dedi başkansam, devlet başkanıysam ben yönetiyorum. Gel devletin başına.
Bir dakika, dokuz daire ama kirası ne kadar ödüyorsun sen? Bin liraya veriyorsun o zaman kirayı.
üç bin iki yüz lira veriyor, alıyorum.
Alıyorsun güzel. Kaç artırdın?
Getir yemin ederim. Ha?
Kaç artırdın?
Artırmadım. Artırmış hali bu.
Ha, artırılmadan önce kaç paraydı?
bin, iki bin küsur ödüyor.
Bin liraya verseydin. Bir dakika, bin liraya versen adam ödeyebiliyor mu?
Her ay yok yok şu anda rahatlıkla ödüyor. Çünkü banka memuru kendisi. üç artı bir dairem rahatlıkla da ödüyor. Ödeme.
Peki beş bin beş yüz lira olan ödeyebilir miydi rahat?
Bir dakika, beş bin beş yüz öder mi?
Ya tamam da beş bin beş yüzü hemen görüyorsunuz. Geçmişini gör.
Abi yüzde ellisi, yüzde ellisi resmi veri bu. Bak yüzde elli resmi veri.
bin sekiz yüz liraya oturan da var.
yirmi beşin üstüne Nisan'a kadar çıkamıyorsun abi.
Bak beş bin beş yüz lira resmi veri diyorum ki yüzde ellisi buna çalışıyor.
Bugün kiradan çıktım, bugün tuttuğuma diyorsun sen.
Vallahi ben ben senin üç bin lira artı da inanmıyorum. Ben inanmıyorum sana.
Abi ekonomi nasıl sence?
Sana
Ben inanmıyorum.
Yok yok, ekonomi nasıl sence abi?
çok rahat ve güzel gidecek. Güzel olur.
Pazar, market fiyatları nasıl?
Bir dakika ya, sen ne soruyorsun?
Ben sana ben sana ispat ederim.
dokuz dairesi olan neyle geçinir kardeşim? Yapma ya.
Kirayla abi.
Yapma ya. Adam kuru kuru ya.
Abi gel gel gitme. Konuşalım gel.
Sıkıntı çek, sıkıntı çekmez o ya.
Amcam asgari ücrete zam gelecek. Sence kaç para olmalı?
Vatandaşın temel ihtiyaçlarını karşılayacak kadar olması lazım.
Ne kadar karşılar bizi?
yedi bin beş yüz sekiz bin arasında olması lazım.
Yeter mi diyorsun abi?
Yetmez ama tabii devletin bütçesi, her şeyi hepsini şey etmek lazım yani, gö- görmek lazım. Şimdi ekonomi tabii istediğimiz şekilde değil ama en azından her aradığını bulabiliyorsun yani.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun abi? Neden istediğimiz şekilde değil bu ekonomi abi? İlk önce oradan devam edelim.
Yani ya şimdi dünyada bir zaten şeyde savaş var biliyorsun. O e, enflasyon var yani istediğimiz şekilde yani daha önce mesela daha iyiydi. Şimdi biraz daha e, fiyatların yükselmesi, enflasyonun artması tabii ekonomi de zor durumda yani.
Dünyada da var enflasyon ama en çok bizde mi abi sence?
Şöyle, biz de devleti kıskaca almak için batılı iş adamları, devlet adamları Türkiye'yi istedikleri şekilde yönetime sokmak için çalışma yapıyorlar.
Nasıl bir yönetim istiyorlar da bizi bu sıkıntıya sokuyorlar sizce?
Yani şöyle, bize tabi olun, tamam mı? Bizim dediklerimizi yapın. Ee, savunma sanayine ağırlık vermeyin. Ya Ege'den çekilin, Libya'dan çekilin. Akdeniz'de petrol aramayın. Aradığınız petrol kuyularını kapatın. Yani bize bağımlı hale.
Bunları kim dedi abi?
He?
Kim dedi bunları? Böyle bir, ben açıklama duymadım hiç.
Böyle, bak böyle açıklama duymaya gerek yok. Yani emperyalizmin amacı nedir? Seni bağımlı hale getirmek. Yani
E açıklama duymadan neye inanacağız abi?
bak şimdi daha önce şey eski devlet bak yani şey dışlarında Kamuran İnan bak diyor ki Türkiye bugüne kadar diyor Batı'ya hayır diyemedi diyor. Bak bir hayır dese diyor çok şey aşacak diyor. Türkiye şu anda hep Batı'dan emir alıyordu. Askeriyenin şeyi Batı'dan, bütün silahlar Batı'dan, her şey Batı'dan. Yani ne oluyor? Batı istediği gibi seni kullanıyor. Bağımsız değilsin yani. İstihbaratın batı, batı şey onların elindeydi. İstediklerini alıyorlardı, istediklerini atıyorlardı. Bugün Aselsan'da kaç tane mühendis öldürüldü değil mi?
Çok öldürüldü.
Heh, bak bunların şey bile bulunmadı. Ya bunlar herhalde kendiliğinden ölmedi. Yani adam buraya hazırlamış, sunacağı zaman öldürülüyor, intihar etti diyor. Bunlar hepsi dışarıdan gelen ajanlarla. Şu neden? Yani senin başarını istemiyor. Isparta'daki uçağı niye düşürdüler?
E peki abi bundan üç dört senesini öncesine kadar böyle bir sıkıntılarımız yoktu da ne oldu üç dört senede?
Adamlar. İşte şimdi bak seçim yakın olduğu için şimdi maalesef bizdeki zenginler açgözlü. Yani cebinden başkasını düşünmeyen. Bak ben Almanya'da kaldım. Almanya'da yok, buraya geldim.
Orada mı yaşıyorsun hala abi?
Yani Almanya'da şunu gördüm. Almanya'da bütün bakıyorum her şey Alman'ın. Yani reklamına bakıyorsun Alman'ın, araba Alman'ın, buzdolabı Alman'ın, her şey Alman'ın. Ama Türkiye'ye geliyorum. Bu kadar üniversite var, bu kadar ilim adamı var. Şöyle şanlı, böyle şanlı adamlardan bahsediyorlar. Ya bir tane ne araban var, ne buzdolabın var, ne çamaşır makinen var, hiçbir şey yok ya. Yani bu ülke geri zekalı mı bir şey üretemiyor.
Bu kadar üniversitenin olması iyi mi?
Ya üniversite az iken de yoktu. Çoğu yani diyelim ki kaliteli üniversiteler var diyorlar. Ya kaliteli üniversiteyi ben neyle ölçerim? Eserleriyle ölçerim. Tamam mı? Eser olmayan bir üniversite. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi çok. Ya nereye kaliteli? Hayatta bir şey üretmiş mi? Bir şey yapmış mı? Yok bir şey. Yapamamış. Ama niye ne?
İlk yüz üniversitenin içerisindeydi. Şimdi beş yüz üniversitesinin arasında yok Boğaziçi. Dünyanın en iyi üniversiteleri arasında.
Ya onlar şöyle Batılılara göre öyle. Şu Batılıların hesabına çalıştığı için onu yükseltiyorlar.
Abi üniversite nasıl Batı'nın hesabına çalışıyor?
Bir dakika. Üniversite o kadar yüksekte. Boğaziçi Üniversitesi'nden çıkan bir profesörün veya bir ilim adamının bana başarısını göster. De ki saat mi bulmuş, buzdolabı mı bulmuş, araba mı yapmış, uçağı mı, motor mu yapmış? Yani hiçbir şey yok. Boğaziçi Üniversitesi affedersin masonların elinde. Masonlar orayı istediği gibi kullanıyor.
Teknik Üniversitesi?
Eskiden, bak eskiden Robert Kolej'iydi.
Yok yok Teknik Üniversitesi.
Amerikan ajanların elindeydi. Şimdi de aynı değişmiyor. Oranın şeyini değiştirmek istemiyorlar. Tamam mı?
E, Teknik Üniversitesi'nden de mezun biliyorsunuz ki rahmetli Erbakan'dı.
Peki bak. Bir dakika.
Tank motorunu üretti.
Ama
Almanya geldi dedi ki hala da biliyorsunuz ki parasını alıyor Erbakan.
Erbakan'ı da Erbakan'ı da vatan haini ilan ettiler. Devamlı partisini kapattılar. Ya adam devrim arabasını yaptı. Bak devrim arabasını. Neymiş, benzin ekmiş diye o arabasını çamura çöpe attılar. Yaptırmadılar yani. Bak Türkiye'de zenginler devlete hakim olmuş. Senin Türkiye'den bir şey yapılmasını istemiş. Neden? Batıya dayamışlar arkalarını. Buzdolabını oradan alıyor. Arabayı oradan getiriyor. Her şey oradan. Nasıl olsa hiçbir riski yok. İki misli karıyla satıyor. Tabii burada şey de yok yani. Kokması yok, şeymesi yok.
Hayat pahalılığını nasıl değerlendiriyorsun?
Onun için bak araba yapılmasına karşı çıkıyorlar. Bugün bak Türkiye araba yaptı. Yani eğer hükümet diretmeseydi yapmayacaktı. Yaptırmıyorlar. Ya Almanlar iki defa savaşa girmiş bak. Birinci Dünya Savaşı da yenilmiş. İkinci Dünya Savaşı da yenilmiş. Adamın on çeşit arabası var. E orada da ilim adamı var. Burada da ilim adamı var.
Abi Japonya'nın da kafasına atom bombası attılar ona bakarsan.
Bunlar. Ha, ama bak işte ha bak.
E ne oldu? Adamlar teknolojide mi?
Ha, biz neye geriyiz?
Neden?
Neden işte yani biz de şey diyor ki bak Oktay Sinanoğlu diyor ki İsmet Paşa bin dokuz yüz kırk beşte Türkiye'yi diyor eğitimini Amerika'ya sattı diyor bak adam. Oktay Sinanoğlu Ankara'da Amerikan askerleri vardı diyor. Yani Türkiye'nin bütün eğitimini diyor.
Gerçek miymiş abi?
E, Oktay Sinanoğlu ya Oktay Sinanoğlu diyor sen ya araştır.
Kanıtlanmış mı? E ben de sana diyorum ki ben de sana yirmi bin lira vereceğim diyorum mesela.
Yanında.
İnandın mı bu söylediğime abi?
İnandım. İnandım bak.
Niye inanıyorsun? Buna inanamazsın abi.
Bir dakika. Bir dakika şimdi.
Her söylediğim benim doğru olamaz ki.
Şimdi şöyle diyeyim bak. Bizim ad, milli eğitimin adı milli bak.
Bakıyorsun tarihini bilmiyor. Coğrafyasını tanımıyor. Ya şu İstanbul'u da bile sorsan üniversite mezunu.
Hangi konuda tarih? Mesela benim okuduğum dönemlerde abi Osmanlı tarihinden tut, Türk Dili Edebiyatı'na tut, Cumhuriyet tarihine kadar vardı.
Mesela ben sana soruyorum.
Neyini bilmiyorduk mesela?
Fatih'in mesela nesini biliyorsun? Bak tarih okudum.
İstanbul'u fethetti. Yo, tarihleri okudu, okuyoruz zaten.
Mesela bak okuyoruz da ama öyle okuyoruz yani. Ya bir tarihi kocaman bir çağ atmış, çağ atmış, çağ bir adam bir sayfa bile anlatılmıyor.
Kapatmış, açmış, evet.
Bir sayfa.
Yok abi öyle bir şey. Nerede anlatılmıyor?
Ya anlatılmıyor ya.
Yapma, ben okuduğumu biliyorum abi.
Ya bırak şimdi ben bana bak
Abim yapma, gözünü seveyim. Ben lise, ortaokul bunları bir sayfa olur mu abi?
devrim tarihi bak. Muhterem bak devrim tarihinde İlahiyat Fakültesi'nde okunan tarihte diyorlar ki efendim bak hani şunu yazıyor bak. Kim yazıyor bunu?
Abi Osmanlı tarihi var.
Şey, Çetin bir dakika bak Çetin Üçok diyor ki tarihinde bak bunu bize oku diyorlar.
Bir sayfa olur mu hiç?
Osmanlı diyor Türk değildi diyor. Türklerin başına geçti diyor. Türkleri diyor o altı yüz sene yönetti diyor.
Kim dedi bunu abi?
Bu o şey ya Çetin Üçok diyor mesela tarih kitabına.
Ben hiç duymadım böyle bir şey. Ha, inandın mı bu söylediğine?
Ya inanmak önemli değil. Önemli olan yani bunu resmi tarih olarak okutması, devletin okutması yani. Böyle şey olur mu ya?
Ben okumadım abi böyle bir şey.
Yani sen atalarını Türk olarak kabul etme.
Ben cidden okumadım.
Belki Çetin Üçok kendisi Türk değildi belki.
Ben abi bak ben tarihte de okudum.
Ben ben bunu nerede okudum biliyor musun?
Ben hiç böyle bir şey okumadım.
Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde okudum. Hatta hocaya sordum. Bu nasıl devrim tarihiydi ya? Böyle tarih mi olur? Yani Osmanlı diyor Türk değildi diyor. Türklerin başına geçti diyor.
Şu olmuş olabilir mi abi?
Nasıl?
Osmanlı Türk değil değildir. Şimdi baktığımız zaman devşirmeler vardı biliyorsunuz ki Osmanlı tarihinde özellikle sadrazamlar olsun biliyorsunuz.
Ya olabilir ama onun kastettiği şey bak. Onun kastettiği
Bu olabilir bak çünkü hep devşirmeden oldu Osmanlı.
ama Osman Gazi şöyle Alparslan şöyle şöyle Alp, Alparslan Türk değil miydi?
Ama Osmanlı Türk demek böyle bir şey yok yani abi, böyle bir şey olamaz zaten.
Fatih Türk değil miydi? Osman Gazi Türk değil miydi? Ertuğrul Gazi Türk değil miydi?
E kim Türk değil demiyor abi zaten buna.
Mimar Sinan Türk değil miydi? Yani şimdi şöyle bak bir
Tamam bunlara kim Türk değil demiyor abi zaten.
işte bak adam sana ne diyorum bak devletin yazdırdığı resmi tarihte Osmanlı Türk değildi diye yazıyor. Yani şimdi böyle şimdi
Ben abi okumadım, bakacağım da. Ben ben hiç öyle bir şey duymadım abi.
ben bak ben sana ne diyorum bak okuduğum ki bak yazarı da söylüyor. Çetin Üçok bak Çetin Üçok devrim tarihi diye İngiliz yazmış tarihte bunu İlahiyat Fakültesi'nde okunuyor. İşte yani şimdi şöyle bir geçtiğin bak geçtiğin ileri muhterem
Osmanlı padişahlarının anneleri Türk değil.
geçtiğin bak
Değil, doğru.
Ama babadan Türkler hepsi.
geçtiği ileriyi görebilmesi için geçmişini çok iyi tanıması lazım. Yani bugün Fatih nasıl yetişmiş bak. Fatih nasıl yetişmiş? O çağda yani o yaşta koca imparatorlukları yok etmiş, İstanbul'u fethetmiş. E bunu bizim geçtiğimiz bilmiyor. Ne insana?
Nasıl bilmiyor abi? Nasıl bilmez abi?
Ya bilmiyor arkadaşım. Şurada
Yapma gözünü seveyim.
Yok.
şurada sor.
Sen bilmiyorsun.
Ya siz ya
Fethi biliyor. Fethi sen bilmiyorsun.
Yapma abi, nasıl olmaz ya?
Fethi bilmek bak sadece bin dört yüz elli üçte fethedilmek bilmek değildir. Yani bilmek onu örnek almaktır. Onun yaşam
Neyini bilmiyorsun abi? Neyini bilmiyoruz mesela ya?
Bilmeyen var mı?
kimi?
Fatih Sultan Mehmet'i nasıl yetiştirir bilmem ne falan.
Ya onu gerçekleştirmeyi bilmek yeterli değil.
Abi biz günümüze gelelim mi birazcık? Günümüze gelelim. Biz gittik.
Yani bin dört yüz elli üç yılda fethet ama Fatih nasıl yetişti?
bin dört yüz elli üçe gitti.
Kimlere, kimlerden ders aldı ve yetişti? Kimleri getirdi Türkiye'ye? Mesela ilime mi önem verdi? Tekniğe mi önem verdi? Sanata mı önem verdi?
Osmanlı padişahların tamamı ilime ve bilime önem verirdi abi.
Ha?
Bak tamamı.
Aha işte öyle oldu.
Sen ne bileyim, Fatih'in vücudunda kırk tane savaş yarası var.
Hepsi üç dört dil.
Dört dil, dört dil biliyor.
üç dört bil, dil bilirdi.
Fatih mühendis, sen bunları biliyor musun?
Ha aynen. Ha işte biliyorum tabii.
Biliyor musun sen bunları? Bak
Kaç dili okuduğunu biliyor musun abi?
He. He.
Kaç dil konuştuğunu biliyor musun Fatih?
İşte diyor ya yani
Her Osmanlı padişahı şehzadeleri büyük eğitimlerden geçer.
ya kitaplarda bunlara yer vermiyorlar diyorum ben sana.
Nasıl vermiyorlar abi? Ben bunları kitaptan okudum abi.
Ya tarih kitabında yok öyle bir şey ya. Sen de nerede okudun ya?
Nasıl yok abi?
Ya.
Yapma gözünü seveyim. Teşekkür ederim.
Ya. Merhaba.
Asgari ücrete bir zam gelecek abi.
Hı.
Sizce ne kadar olmalı asgari?
Vallahi bir bilgim yok.
Şu anda beş bin beş yüz lira.
Ben ben emekliyim, en alt tabandan alıyorum.
üç bin beş yüz lira.
beş bin beş yüz lira normalde asgari ücret ayarında olması lazım. Yani bu sıkıntı.
üç bin beş yüz lirayla nasıl geçinebiliyorsunuz abi?
Geçinemiyoruz ki, çocuklardan destek alıyoruz. Ev kirası vermiyoruz ancak.
O anca diyorsunuz destek olmasa o da olmayacak diyorsunuz.
Aynen öyle, aynen.
Neden bu durumdayız abicim sizce? Ya da nasıl düzelecek bu durumlar?
Vallahi düzeleceğini ben pek zannetmiyorum.
Bu umudumuz niye yok abi? Çoğu vatandaşımız düzeleceğini zannetmiyorum diyor.
Ben altmış, altmış doğumluyum. Yani yetmiş yedileri gördüm, seksenleri gördüm, seksen beşleri gördüm. Yani biri geliyor, biri gidiyor, yönetim yani yok.
yetmişler, seksenler mi daha iyi, şu zamanlar mı daha iyi abi?
Ya bu zamanlar daha iyi. Bu zamanlar daha iyi. Yani
Bazıları da diyor ki eskileri daha iyi.
yok. Eskiler en azından terör yok şu anda. Yani seksenlerden önce, akşam hava kararma, kararmadan önce sokak.
Sağ sol mevzuları vardı.
Yani aynen öyle. Ya işi...
Ama e, iyiliğini şundan dolayı söylüyorlar. Ekonomik anlamda daha iyiydik diyorlar.
Ha, öyle olabilir. Ekonomik anlamda olabilir. Yani bir insan, yani ben şöyle söyleyeyim sana, ben ilkokuldan mezun oldum, ortaokula falan gitmedim. Çalışmaya başladım ki bir iki sene sonra haftalık, yani galf ayarında çalışıyor iken bir haftalığımla ben beş altı nüfuslu ev geçindiriyordum. beş altı nüfuslu. Yani şu an iki kişiyim, bir emekli maaşına ev geçindiremiyorum, düşün.
Şimdi o haftalığı bugüne çevirdiğiniz zaman gene beş altı kişiyi o haftalık e, geçindirir mi abi?
Vallahi biraz hayat lüks oldu şu anda. Tam olarak geçindirmese bile şu anki durumdan çok çok iyi olur.
Lüks olarak adlandırdığımız nelerdir mesela abi? Lüks olur dediniz değil mi?
Ya eskiden benim zamanımda televizyon yoktu, buzdolabı yoktu, çamaşır makinesi, bulaşıktı, telefondu. Bunlar yoktu.
Abi yoktu ama şimdi de baktığın zaman yıl oldu iki bin yirmi iki, teknoloji devrindeyiz.
Yani eşi, eşim şimdi bakıyorsun ben sadece faturalara ya bin liraya yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz elli civarında ben faturalara para ödüyorum aylık. Buzdolabı, dondurucu, televizyon, telefonlar.
Hadi kal bin lira desek, hadi kaldı iki bin beş yüz lira.
<laughs> Yani.
E peki abi bugün bir seçim olsa oyunu kimden yana kullanırsın? Ya da ondan önce şunu söyleyeyim, e, sorayım daha doğrusu.
Hı.
Market pazar alışverişleri nasıl? Fiyatlarda artış mı görüyorsun, düşüş mü görüyorsun? Ya da bir evin maliyeti kaç para olmaya başladı artık, mutfak maliyeti?
Ya şimdi o kadar detaylara ben fazla kafam çalışmaz. Yani fazla kafam çalışmaz. Onlara girmeyeyim ben.
Peki bugün bir seçim olsa oyunuzu kimden yana kullanırdınız?
Ben e, AK Parti'ye kullandım, kızdım, AK Parti'den çıktım. İşte gene e, AK Parti ile işbirliği yapıyorlar diye M H P'ye kullandım. Yani ben AK Parti'den başka, yani Tayyip'ten başka bu ülkeyi daha iyi yapabilecek bir insan göremiyorum.
Önceden neyine kızmıştınız, çıkmıştınız, ayrılmıştınız. Şimdi tekrardan AK Parti'deyim diyorsunuz abi.
Ya ilk zamanlarda AK Parti ne dedi? Adalet, kalkınma. Kalkınmayı tamam bir numara. Hani adalet yok. Adalet şu anda yok. İlk başa geldiği zaman üç beş sene adalet vardı. Ondan sonra yani ne yaptı ne etti? Kanunları ikide bir bir çıkartıyor, bir düşürüyor, bir var ediyor, bir yok ediyor. Yani bozuk.
E o zaman oy kime gider abi?
Nasıl?
Oy kime gider o zaman?
Yine buraya gidecek.
E diyorsunuz ki hem bozuk hem de bir tezatlık olmuyor mu aslında abi?
Ne, ol, ne olacak? Başka bir parti gelse ne olacak?
Yok, hem şikayet ediyorsunuz hem de diyorsunuz ki
Hem şikayet ediyorum. E tamam şimdi gideyim C H P'ye vereyim.
Yok, C H P olarak da demedim ben.
Ya hayır hayır C H P'ye vereyim. Yani AK Parti'den başka kim var? C H P var. C H P'ye vereyim.
Çok parti var abi.
Ya çok parti var da hiçbirisi başa gelemeyecek, yönetemeyecekse.
Yönetemeyeceklerini nereden biliyoruz ya da nereden anlıyoruz? Neleri size bu hissiyatı veriyor?
Ya ben dedim ya altmış doğumluyum ben. Bu zamana kadar Ecevit'ine de oy verdim. Efendime söyleyeyim Mesut Yılmaz'ına da verdim. Demirel'ine de verdim.
O dönemler onlar vardı çünkü.
Yani vardı, onu deniyorduk olmuyordu, bunu deniyorduk olmuyordu. Yani düşün, Müslüman, Müslüman Partisi, Allah gene rahmet eylesin, Necmettin Erbakan seksen öncesi ihtilalin sebebi de bir nevi odur diyebilirim. Adam hükümeti kurmuyor, yani illaki üç parti olması lazım.
Koalisyonsa
Koalisyon olması lazım. İki kişiyle olamıyor, yetmiyor. Ben yine o, o dönemlere dönmek istemiyorum. Adam diyor çıkıyor meydanlara, anahtarı bende dur. Ya ülke kaosa sürükleniyor. Anahtarı sendeyse bir an önce git kur da bir şeyler yapın. Ülke kötüye gitmesin daha yok.
şimdi ülkemizin durumu ne abi?
Yine o durumlara ben gitsin istemiyorum.
Şimdiki durumumuz nasıl sizce?
Ya şimdiki durum o zamanlara oranla en az on kat daha iyi.
Peki abicim.